Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hesabımda ne var videosu çekeceğim. Bu arada sekiz abone olmuşuz. sekiz abone için çok teşekkür ederim. Hepinizden tek tek. Evet, hemen giflerden başlayalım önce. Gif, giflerimde normal hiçbir şey yok. Toyslarımıza bakalım. Toyslarımızda bir tane böyle propeller var. Kanat propelleri. Bir tane de böyle müzik aletimiz var. Bu müzik aletin adı neydi bilmiyorum. Unuttum yani. Bir tane dog leash var. Bu da petinize takıyorsunuz. Zaten petin yok diyor orada. Bu da bir tane yine bir hook arkadaşlar. Aa, biz gittik ya. Hook gidiyor benim. Hook'umuz var. Sonra bir tane yine petimizi atıyoruz. O petimiz bize getiriyor. Bir tane oyuncağımız var. Bebekler oynuyor genellikle. Yine bir tane hookumuz var. Bu da uzay, uzaylı hook. Ben nereye gidiyorum? Saçma sapan. <laughs> Bilmiyorum. Sonra da bir tane koltuğumuz var. Şişme koltuk. Bu bakın böyle bir yere koyuyoruz, oturuyoruz. Genellikle bu havuzlarda kullanılıyor. Sonra bir tane yine petinizi atıyorsunuz. Petiniz getiriyor. Bunun adını ben biliyorum da unuttum. Bir tane burger balonumuz var. Böyle zıplıyorsunuz. Hamburgerleri sevenler için. Çok iyi <laughs> bence. Bir tane uzay gemisi var. Yine petinizi atıyorsunuz. Petiniz size getiriyor. Sonra bir tane daha bir tane topumuz var. Topu petimize atıyoruz. Getiriyor yine. Böyle. Yine bir tane fare var. Bu kediler için bence. Kediler fareleri severler. Atıyorsunuz. Kediler fareleri sever ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane burada fare var. Fare tasması var. Yine petlerinize takıyorsunuz. Geldi. Bir tane Prenses Rachel var. Böyle prensesin bir tane asası gibi düşünün. O. Bir tane de içecek var. Bunu, bunu da sallıyoruz. Ne işe yarıyor bilmiştim yok. Sallıyoruz bir tek genelde. Burada dondurmamız var. Bunu da böyle sallıyoruz. Dondurmanın oyuncak hali diyelim biz buna. Sonra bir tane yine petinize atıyorsunuz herhalde. Ama bakın böyle uzay uzaylarla kaplı böyle uzay uzay uzaylı hani gezegenler olur ya, onlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu da yine atıyorsunuz. Bu dinozor güncellemesinde geldi. Kazarken ben bulmuştum. Yastık var.
Yine o şeyden var. Bir tane kurşun balonumuz var. Kurşun, kurşun herhalde kurşun. Atıyorsunuz ya, silahtan çıkıyor kurşun. Bu da dinozor güncellemesinde gelen yine bir tane oyuncağımız. Topumuz yine petimizi atıyoruz. Getiriyor. Bir tane Coca-Cola kolamız, kola diyelim biz buna. Atıyoruz, yine getiriyor petimiz. Bir tane dinozor güncellemesinde yine gelen, kazdığımız zaman bulduğumuz bir tane oyuncağımız var. Bakalım ne diyor. Burada bir tane şeyimiz var, çubuğumuz, böyle atıyorsunuz pet yine getiriyor normal. Bir tane de güneş balonumuz var, zıplıyorsunuz. Bir tane T-Rex Rattle, bu değerleşti bu arada T-Rex Rattle. Çünkü kalktı bildiğiniz gibi T-Rex Rattle. Bir tane de T-Rex Toy var yine. Yani dinozor güncellemesinde. Ve T-Rex geçmişimi de size göstermek istiyorum. Ee, kuzenimle trade yapmıştık. O peti bana verdi. Ben de ona peti vermiştim. Ox geldi başkan diye bir tane arkadaşımıza normal pet verdim. Kuzenime de vermiştim petleri. Nedense ödünçlük falan vermiştik. İkimiz, ikimiz ortak kullanıyoruz bu petleri. Bir tane buffalo vermiş bir kişiye. Ben dog ve kritik vermişim. Sandığı çakar. Aa, bir artık propeller vermiş. Ben vermişim herhalde. Sonra Puma, Puma, Puma bana bedava verilmiş. Ya Rüya Y T B R diye bir arkadaşımız bedava şey vermiş. Mega Fly King Bee'miz arkadaşlar. Mega Fly King Bee'miz olmuştu. Hover Card. Sonra bir tane stroller. Bir tane daha şey. Bir tane stroller ve bir tane de böyle bir e, bir tane de kuzenimle yine trade yaptık. Bu kadar, diğerlerini göstermeyeceğim. Çok video uzamasın. Arabalarında bir şey yok arkadaşlar. Yemeklerim de yine aynı. Her gün gördüğünüz gibi pizza, böyle içecek var. İçeceği içelim bakalım. Zıplıyoruz daha fazla. Limontomuz var. Sandviçimiz var. Oyunun başında veriyor sandviç. Bu da hediye kutularından çıkan bir tane araba. Ultra Rare. Sonra Petwear'da bir tane böyle yine dinozor güncellemesinde gelen bir tane Pets'e taktığımız bir şey. Bir tane de böyle bir tane gül var. Gülü petinize takıyorsunuz. Kö- petinize küpe takıyorsunuz. Küpe. Bu da gözlük.
Sonra bu da atkı arkadaşlar. Atkı yine petinize takıyorsunuz. Soğuk havalarda takabilirsiniz. Bu da bir tane petinize petinize takabileceğiniz bir tane kolye. Bir tane böyle şey e, çanta. Yine alabilir, pet yerinden alabiliyorsunuz. Böyle pinler var. Petlerinizin önünüze takıyorsunuz. Bir tane şapka var. Oyunun başına veriliyor. Mavi ayakkabımız var. Bronze hat'imiz var. Bronze, bronze, hat. Okuyamıyorum ben çok. Yani arkadaşlar. Sonra e, bir tane gözlüğümüz var böyle. Bir tane gözlük petinize takıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bir tane böyle inşaatçı şapkamız var. İnşaatçı şapkasını takıyorsunuz böyle petinize. Bir tane oyunun başında verilen bir tane böyle tasma var. Oyunun başında veriliyor zaten ilk başladıysanız. Kalıyor yani, trade'lenmiyor da. Bir tane gözlük var. Son pinlerimiz var. Son bir tane de yine petinizin başınıza taktığınız bir tane şeyimiz var. Bir tane daha bir tacımız var. Sonbahar güncellemesinde geldi. Bedavaya oyun size veriyor. Ben çok beğendim bunu. Abi arkadaşımız geçti. Bir tane dürbünümüz var böyle. Bakın. Onu da petimizin arkasına takıyoruz. Yine pinimiz var. Bir tane pembe bandanamız var. Petimize bandana olarak takıyoruz. Bir tane pembe bir ayakkabımız var. Sonra bir tane kelebek şeyim tokamız var. Başına takıyorsunuz petinizin. Bir tane red collar var. Yani petinizin boynuna bir tane süs olarak taktığımız bir şey. Yani tam adını bilmiyorum ama öyle. Sonra bir tane de kurban kurdelemiz var. Bir tane şapkamız var. Bakın. Bir tane pinimiz var. Hani ben size göstermiştim. Bir tane bu da dinozor güncellemesinde gelen bir tane pet eşyası. Bir tane de petinize taktığınız bir tane kurdele var. Yine bir tane şapkamız var. Sonra da bir tane ayakkabımız var. En sevdiğim renk bu arada sarı benim. Ve petlere geçeceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Çok petlere geçiyoruz. Geçtik. Frost Dragon'umuz var. Selam diyor. Frost Dragon'umuz var ya, yazmayın gibi videodayız. Bir tane Frost Dragon'umuz var. Böyle ağzına bakın ya. Sonra Diamond Unicorn'umuz var.
Ee, Diamond Unicorn'umuz var. Ve dört tane böyle bir, iki, üç, dört tane Metal Ox, bir tane içinde Rahat var. Arkadaşımız konuşuyor bizimle. Bir tane Ride'ımız var. Bunny'miz var. Bir tane Ox'umuz var. Create Keg'imiz var. Ve Dog'umuz var. Ben en çok benim pet, en sevdiğim pet Frost Dragon. Trade'imi kapattım. Frost Dragon bakın çok güzel bir pet bence. Arkadaşlar, bu videoya beş like gelirse bunun trade videosu gelecek. Ya da siz bir oy oylayın arkadaşlar. Bu arada yirmi abonede çekiliş yapacağım. Kendim ne çekiliş yapayım siz söyleyin arkadaşlar. Bu isterseniz iki Metalox ve bir Ox Create Cake falan çekiliş yapabilirim. Ama yirmi abonede isterseniz Ninja Legends'ta bir sürü petim var. Onları size verebilirim iki tane. Ha, başka siz oyunlar söyleyin. Ben de size çekiliş sunayım. Ya, tabii iyi olduğum oyunlarda. Kasarım kasarım gelişirim. Ben size yine çekiliş yaparım. Evet, bu videoya beş like gelirse dediğim gibi bu Frost Dragon'umuzun trade videosu veya Diamond Unicorn'umuzun veya bu petlerden arası bir tane petimizin trade'i gelecek. Bence Frost Dragon gelsin çünkü en iyi petim Frost Dragon şu an. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.